Ünlü oyuncu Berk Oktay ile meslektaşı Yıldız Çağrı Atiksoy birlikteliklerini evlilikle taçlandırmıştı. Ancak ünlü çiftten üzücü haber geldi. Maalesef bebeklerini kaybettiler. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Berk Oktay ile meslektaşı Yıldız Çağrı Atiksoy dünya evine girmişti. İkili ailelerinin ve yakın dostlarının katıldığı bir nikah töreniyle evlenmişti. Ancak ünlü çiftten üzücü haber geldi. Gazete Magazin'den Akif Yaman'ın özel haberine göre ünlü oyuncu Yıldız Çağrı Atiksoy düşük yaptı. Berk Oktay ile mutlu bir evlilik sürdüren başarılı oyuncu geçtiğimiz günlerde hamilelik heyecanı yaşarken çok erken bir şekilde bebeğin tutunamadığını öğrendi. Berk Oktay'ın eşine bu süreçte çok hassas davrandığını öğrendik ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.